Yepyeni başlamış. Bugün doğum günü vlogundan beri beklenen o muhteşem ötesi güzel seti tanıtıyoruz arkadaşlar. Setin numarası 71773. Kai's Golden Dragon Rider diye geçiyor. 7 figürlü, mükemmel. Yine Türkiye'de ilk açtığım harika bir set. Kadraja normalde sığmıyor. Yine ben biraz sığdırmayı denedim ama ki bu set bence çok güzel. Ben çok seviyorum. Şimdi diyeceksiniz bu seti niye erken aldın? Normalde çarşambaydı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha bölüm gelecek. Diğer setlerin tanıtımı gelecek. Set değil, setlerin gibi. Bu da biraz spoiler oldu. Neyse. Şimdi figürlerden başlayalım arkadaşlar. Çok güzel set. Evet abi, normal bildiğimiz Crystal Warrior mı ne bu? Ya Warrior ya da işte bilmiyorum, bu ondan. Bunu inceledim arkadaşlar. Bu figürü ben kaç kere inceledim. Bu yüzden sadece bir silahına bakacağız. Aga baktığımızda bunun silahına şöyle bir bakıyorum. Bu bildiğimiz şey yani. Mızrak ama kristal mızrak ki ama ben çok ki ama falan gibi şeyler, bağlaçlar kullanıyorum. Fakat arkadaşlar biz bildiğimiz üzere bu Warrior'ı artık işte asker mi Warrior mı bilmiyorum şu an. Dizide görmedik. Yani bu halini görmedik. İki kolu da kristaldi ve bu çıkıntı ve shoulder pad'leri vardı bu Warrior'larımızın hocam. Bir saniye. Bayağıdır video çekmeyi netlemiyor artık. Neyse. Bu Warrior'lar ikisi de kristaldi. Şimdi birazdan göstereceğim gibi. Diğer türlü bir de shoulder pad'leri vardı. Kristal shoulder pad'leri de vardı. Zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar gibi. Şimdi bu da aynı. Bu yüzden bunu geçtim. Buna geleyim. Bunu da inceledim diye hatırlıyorum. Bunu da kolun arabasında inceledim diye hatırlıyorum bu figürü de. Bu da bildiğimiz kılıçlı. Bu artık asker mi oluyor? Koruyucu mu oluyor? Muhafız mı oluyor bilmiyorum. Ha işte bunun shoulder pad'lisinden vardı arkadaşlar. Bunun kristal shoulder pad'lisiydi tüm askerler. Bir şey olmaz. Zaten biliyorsunuz bu figürde aynı saygı yani. Hiçbir farkı yok. Denebilecek kadar az zaten biliyorsunuz. Yani. Ha ve şimdi geldik o mükemmel figüre. Ben çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Size bir saniye bir spoiler vereceğim. Şimdi biliyorsunuz ki ben bir video çektim. İşte en sevdiğim 10 mini figür tanıtımı diye ama orada parantez içinde Kasım 2022 yazıyordu.
Ki devamı bunun gelecek. O da farklı bir zaman için gelecek. Evet, bu da farklı bir zaman için gelecek versiyon arkadaşlar. Bu ay yine bir, bu ay olmasa bile bu ay çünkü bitiyor artık. Şubat'ın başında yine bir figür tanıtımı gelecek. Orada var bu mini figür. Şimdi incelediğimizde bildiğimiz gibi şuna bakalım hocam. Bu bildiğimiz üzere neydi lan adamın ismi? Vangelis. Vangelis'in ta kol vardı, tırpan vardı. Aspera'da kılıç vardı. Bu da Zane'in düşman olduğu için Zane'in ninja yıldızları var arkadaşlar. Bu zaten bu parçayı biliyorsunuz. Bu parça bize bu şunları takmamızı sağlıyor arkadaşlar. Sonra bakıyoruz hocam. Bu şu kasktan kullanılmış yine. Yani şundan kullanılmış. Bu da zaten bildiğimiz gibi. Ama tek garip özelliği şu. TV Show'da bu böyle değil arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Yani Crystalized sezonu seyrettiyseniz Crystal Show'da böyle olmadığını biliyorsunuzdur. Baktığımızda hocam Mr. E yüzü, fakat şu gözleri mor. Arkadaşlar fark ettiyseniz gözleri mor. Bu kristal shoulder pad'lerden var dediğim gibi. Ve bu da bildiğimiz general. Yani general, bir saniye. Bu da arkadaşlar bildiğimiz general kostümü yani. Pek bir farkı yok. Mr. E de böyle. Bu da olacak arkadaşlar. Spoiler'ı verdim. Şimdi geldik Skyler hocam. Skyler exclusive olarak çıkıyor. Bu yüzden değerli bir minifigür. Sadece bu sette çıkıyor bu Skyler. Ama ben bunu yani bir figüre değişmem herhalde ki. Ama iyi bir şey yapman lazım. Mesela ben bunu neye değiştiririm biliyor musun? Mesela Seabound Nya'ya. Çünkü Seabound Nya benim en sevdiğim Nya kostümü. Seabound Nya. Şimdi bakalım aga. Bacaklarında print yok. Bu beni şaşırtmadı daha doğrusu. Şaşırtmadı çünkü Lego şimdi çıkardığı Marvel setlerine bile bacaklara print yapıştırmıyor. Skyler'a mı print bekleyeceksin? Hayır, beklemeyeceksin aga. Burada şöyle bir şu shoulder pad'leri de görmeyeli bayağı olmuştu. Şu altın shoulder pad'leri bayağıdır görmüyorduk. Sağ olsun Ninjago bize göstermiş oldu. Sonracığıma bu figür, ay bu yüzü böyle gülüyor. Diğer yüzü ise arkadaşlar, diğer yüzünde böyle ormanda hani hayatta kalmak için Survivor'a falan gidenler çiziyor ya. Daha çok boyayla çiziyorlar. Buna sinirli hali. Bu da arkasındaki kemerle bağlamış. Bu galiba diğer yani Hunted kostümüne ekleme oldu diye hatırlıyorum ben. Bayağıdır Crystalized izlemedim. Yani en son bitirdim. Bayağı başka da seyretmedim Crystalized. Ki gayet güzel minifigür bence. Şu detaylar falan bayağı iyi. Güzel. Şimdi Hocam bir saniye. Seni şöyle alalım. Aha. Şimdi geldik Golden Kai'ya arkadaşlar. Bakın ha, Golden Dragon demiyorum. Çünkü onu inceledik. Baktık dedik. İyi dedik. Şimdi arkadaşlar geldik Golden Kai'ya. Bu benim arkadaşlar en sevdiğim ikinci Golden kostüm. Bak kostüm. Ejderha değil. Birincisi Jay ki o da en düşük şeyde çıkıyor. Ne lan? Nia'nın Samurai X robotunda çıkıyor. Baktığımızda arkadaşlar inceliyoruz diyoruz. Güzel, hoş. Şimdi bak. Bu artık bu şapkayı biliyoruz arkadaşlar. Yani hangi ninjanın rengi ise şurayı oraya, şurayı ona boyuyorlar. Sonra diriliş. Ay, direniş sembolü. Hocam. Hocam. Heh. Bak. Biliyoruz bunu. Bu Kai Movie Face arkadaşlar zaten bir değişiklik her zamanki gibi yok. Burada diğer gülen yüzü. Çok güler yüzlü bir arkadaş. Şimdi şunu bir çıkarayım. Yine çünkü altın shoulder pad. Hocam altın shoulder pad. Çıkardım. Burada orijinal Crystallized kostümüne altın eklemeleri yapılıyor biliyorsunuz bu golden kostümlerde. İşte kemerin olduğu yere işte zırh döşemişler gibisinden. Mesela şurada ileriki videolarda göreceksiniz zaten bu normal kostümleri de. Buralara altın döşemişler falan. Kollar altın. Burada altın armor detayları var. Burada Kai'ın K harfi bu. Sonra burada yine altın detaylar devam ediyor. Kolları yine altın. Bunu ben çok seviyorum bu figürü. Ama tabii ki de bu sezon, yani benim kendi sezonumda Crystallized kostümleri kullanmıyorum zaten. O yüzden ben sildim bölüm 3'ü. Normalde biliyorsunuz. Ama ben değiştirdim zaten. Neyse. Bu tatili inşallah izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim en iyi Golden Dragon figürüne arkadaşlar. Ben önceden Jay diyordum en iyi Golden Dragon figürü. Fakat anladım ki Jay değilmiş. Cidden. Anladım ki en iyi Golden Dragon Jay değilmiş arkadaşlar. Anam. En iyi Golden Dragon figürü arkadaşlar Golden Dragon Zane'miş. Aga en sevdiğim ninja diye söylemiyorum. <laughs> Bu klasik olacak ama bana göre en iyi Golden Dragon figürü arkadaşlar Golden Dragon Zane'dir. Şimdi bak. Çünkü ben mavi rengini zaten seviyorum. Bak. Şu mavi detaylara bak. Şu mavi detaylara bak. Abi bak şu yüze bak. Bak şu detaya gel. Bak. Ben artık ellemiyorum yani. Siz detayları görün diye arkadaşlar. Arkasını çıkarayım hemen.
Bakın arkadaşlar, görün diye ellemiyorum bile. Kollar şeffaf. Kollar arkadaşlar ice. Bacaklar ice. Sadece gövde ve eller beyaz. Kafası şeffaf. Başlığı şeffaf. Ben daha ne diyeyim yani. Ben daha ne diyeyim. Bu figür. Bana göre bu figür arkadaşlar Crystallize'ın en iyi ikinci mini figürü. Birincisi Golden Oniloid. O da bize nasip olmaz arkadaşlar. Bizi böyle bir şey yani. Kime çok yaşa dediysek 2 gün sonra ölüyor. <laughs> Neyse. Bak bu çok güzel. Neyse şimdi en sevdiğim altın ejderha figüründen sonra sete geçelim arkadaşlar. Evet şimdi geldik en iyi. Hayır ya. Şimdi geldik arkadaşlar Kai'nin altın ejderha akıncısını. Şimdi çok fonksiyonel bir kere yani baktığımızda hocam fonksiyoneli çok fazla. Nereden başlayalım? Bu arada şuna şöyle güzel bir şey yapabilirim. Bu arada şu kapağı arkadaşlar açılabilmekte bunun. Şimdi bak ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi diyelim Crystallize izlediyseniz biliyorsunuzdur. Önce şu Kai'nin arkadaşlar kılıcını bir çıkarıyoruz. Tamam mı? Kai'yi buraya oturtuyoruz. Ha beyler bakın Kai ve Skyler'ı buraya arkadaşlar oturtturabilmektesiniz. Sonra bunu kapatabiliyorsunuz. Sonra şurada bir drone var arkadaşlar. Bakın şu da hareket ediyor. Dediğim gibi çok fonksiyonelli bir arkadaş. Bakın şurada bir drone var arkadaşlar. Bu işte dizide çıkıyor da normalde biz. Ha işte bu arkadaşlar böyle çıkıyor. Drone. Drone işte böyle çıkıyor. Gibisinden. Şunu çek hocam. Tamam mı? Bu arkadaş böyle çıkabiliyor. Sonra bu böyle hareket edebiliyor. Yine ne için? Ateşleme için. Daha size en büyük fonksiyonellerinden olanları göstermedim. Burası video dediğim gibi açılıp kapanabiliyor. Burada Kai ve Skyler'ı görebiliyoruz. Şunlar hareket ediyor arkadaşlar. İşte mesela fragmanda da böyle bir sahne. Oh. Yanlışlıkla. Bu böyle açılıp kapanabiliyor dediğim gibi. Şimdi diğer bir iyi özelliği ise arkadaşlar şu. Bakın. Bunları böyle yapıyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Anam.
Bunu arkadaşlar biraz bastırırsanız şey çıkabiliyor. Şimdi bakın normalde şuraya bastırdığında bu ateş etmekte. Yeter artık. Fakat benim setim bana aykırı bir set olduğu için bana şu an hareket etmemekte arkadaşlar. Şimdi bak. Şunu hocam böyle kaldırabiliyorsun. Bu en iyi özelliği olabilir arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bakın böyle bir sahne var. Bak böyle gidiyor bu. Gidiyor, vuruyor. Normalde bunu işte indiriyor, vuruyor da ben şimdi ne olur ne olmaz bu biliyorsunuz biraz benimki çok iyi değil. Fiyat performans bakalım. Diğerlerinde hep ben fiyat performans baktım mesela. Diğer setlerde. Şimdi diğer setlere göre daha pahalı. Mesela Cole'un jipine göre çok daha pahalı. Hatta Jane motorbike'ına göre çok daha pahalı arkadaşlar. Ben Jane motorbike'ını kaça aldım? 280 aldım. Bunu kaça aldık? 1600. Şimdi fiyat farkına bak. Zane'in uçağını 400 aldım. Bunu 1600. Gibi. Sonra Cole'un arazi jipini, Cole'un işte o, ben o hep onu karıştırıyorum. Jip mi tip mi onu 500 pardon 600 aldım. Buna 1600. Yani arkadaşlar bu diğerlerine göre çok daha pahalı. Ama şimdi sete bakıyorum. Figürlere bakıyorum. Değerine bakıyorum. Diyorum ki değer arkadaşlar. Çünkü bir saniye yani şu bak şu özellikler bu ne kadar bende çıksa da sizde çıkmaz. Bunun işte bu özellikler, sonra özellikler, dronlar hikayesi, ne bileyim mekanizması, en azından diğer setlere göre daha çok mekanizması var bunun. Yani bir arkadaşlar bir şeye bakın. Jane motoruna bakın, bir de bunun şeyine bakın. Baksana. Aynı değil arkadaşlar. Bunlar denk olamaz zaten. Neyse. Ha, sürmesi gayet şık, rahat. Şöyle ben hep sağdan gösterdim. Biraz da soldan gösterelim. Yani böyle baktığında da arkası böyle. Buraya işte şey geliyor. Buraya bunu getiriyorsun hocam. Sonra şunu bakın. Şunu şuraya monte ediyorsun. Sonra bunu kapatıyorsun. Tamam mı? Bu böyle kalıyor burada. Sonra şimdi fark ettim arkadaşlar. Benim her zaman çıkmasının sebebi yanlış takmammış. Şimdi bu seti alanlar bilir. Burada bir delik var, ben oraya takmıyormuşum. Ben direkt şu plakanın üstüne geçiriyormuşum. O yüzden çok çıkıyormuş. Yani siz eğer doğru takarsanız böyle bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Bak solu gibi de aynı bildiğimiz gibi oynayabiliyor. Hepsi oynayabiliyor arkadaşlar. Ki dediğim gibi ben olsam yani ya ben alırım.
Bakın hiçbir sıkıntı yok böyle baktığında. Sonra bunu çıkar. Drone'u gönder hocam. Gibisinden. Böyle. Neyse arkadaşlar. Bu set tanıtımının burada sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Diğerki videolarda görüşmek üzere daha doğrusu. Yani diğerki videolarda. Hepinizi seviyorum. Bay bay.